Merhaba arkadaşlar, mum grafiklerinden yararlanarak önümüzdeki hafta potansiyeli en yüksek hisseleri bulmaya çalışacağız. Yani endeksten daha kuvvetli ve daha yüksek potansiyele sahip olan hisseleri arıyoruz. Evet arkadaşlar, yuvarlak içinde belirttiğim gibi beş günün mum grafiği var. Şimdi bakacağımız hisselerde bu grafikleri daha sağlam olmasına dikkat edeceğiz ki önümüzdeki hafta daha başarılı sonuçlar elde edelim. Evet arkadaşlar, birinci hissem BİM. Çünkü çarşamba günü endeksten pozitif geçirmiş ve cuma günü mum kapanışı çok iyi. Ancak burada hacim düşüyor, ona dikkat etmek lazım. İkinci hisse olarak Aselsan'ı seçiyorum. Çünkü geçen hafta cuma günü kapanışı endeksten daha güçlü bir kapanış olmuş ve pazartesi ve perşembe günü de endeksle birlikte güzel bir yükseliş yapmış. Son gün hacmi de artmış. Perşembe gününe göre hacmi de arttığını görüyoruz. Son hissemiz Astor olacak. Çünkü perşembe ve cuma günündeki artış endekse göre daha güçlü olarak gözüküyor. Hacimsel olarak da perşembe ve cuma günkü artış göze çarpıyor. Videoda belirttiğim hisseler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece ön bilgi olarak paylaştığım hisseler arkadaşlar. Belki bir ışık yakar, belki bir fikir verir, belki de başarının yolunu açar diye düşündüm ve sizlerle paylaşmak istedim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.